Çok güzel birlikte bunun ay, R P'sini yapacağız. O zaman geçelim. bir, iki, üç. Ay, kedicik uyandıralım. Hadi kalk kedicik. İlk önce ama vücut kremini sürelim. O kendiliğinden yayılıyor gerçi. Şimdi elimize de sürelim. Şöyle yarısını kabını şöyle şey yapalım. Hadi bakalım. Sütün mü bitmiş mi? Bitmiş vallahi, çok iyi içiyorsun sen sütünü. Şöyle doldurayım ben de, sen o sırada oyna. Heh, ben de yeni düzen yapayım. Hı, yeni düzen de şöyle. İyi olur. Artık senin şeyini de oraya koyarız. Göz şeyini. Hadi bakalım. Sen oyna. Kutuyu kullanırsın ama yırtma, tamam mı? Zaten ince. Tamam. Bir de bak burada çıngırak var. Sen kendin oynamak ister misin? Benim işim var biraz. Tamam. Ben de bari o sırada. Bak burada, tamam mı? Buraya bebeklerini yatırırsın. Kutuya. Ya da şu tarafını kullanırsın. Ama dikkat et, tamam mı? Bak zaten bir tarafı çıkmış. Tamam. La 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 la. Günaydın çocuk. Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Hadi bakalım. Bugün sizin için çok güzel bir şey yaptım. Ne yaptınız öğretmenim? Ee, size sürpriz bir şey hazırladım. Ne yaptınız? Ne yaptınız? Ne yaptınız? Bugün dört saat dersiniz var. Yeah. Ve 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 ve, ve en önemli işi de en önemli işi de söylüyorum. dört saat boyu serbest bıraktım müdürden izin alıp. Ay kızım. Ne oynuyorsun? Öğretmencilik oynuyorum. Ben öğretmenim, onlar öğrencilerim. Bugün dört saat ders var ve dördü de serbest. Yani ben bugün böyle boş boş oturacağım ama bazen yazı yazdıracağım. Ama vazgeçtim ya. Hiç, hiç, hep boş dursun ya dört saat boyu. Ama teneffüse çıkmayacaklar. Onun karşılığında. Öyle olacak. Tamam. Anne, benim arkadaşım gelebilecek mi ya? Yok kızım, o şey hastaneye gitmiş, aşı olması gerekmiş. Hmm. Neden ki? Bilmiyorum. Anne söyledi de. Biz de bugün şey yürüyüşe gitmeyi düşünüyorduk. Dördümüz birlikte, onun annesi, ben, sen, sen, ben, arkadaşın. Ha, çok iyi olurdu. Evet. Hadi bakalım. Ben bir markete gidiyorum, hemen gelirim. Tamam. Aa, ben evde bir tek kaldım. Aa, neyse. Of, çakıldım ben ya. Keşke annemin telefonunu alsaydım. Neyse, annemin telefonundan birileri ararlar. Süt içeceğim.
<laughs> Şöyle koyayım geri. Of ya, kolonyayı keşke iyi kullansaydım. Daha iyi düşünebilirdim. Neyse annem ben izin alıp kullanırım biraz daha. Çok zekiyim çünkü. Ben geldim. Tamam. Şey anne bir şey söyleyeceğim. Kolonya tekrar çıkabilir miyim? Elim süt, elim süt döküldü. Gel yıkayalım. Tamam anne. Sen süt mü içtin? Bıyığın da süt olmuş. Evet. <laughs> Bıyığım da bir süt olmuş. Küçük bıyık benim. Evet. Oyundan sıkıldın mı? Evet anne, telefona bakabilir miyim diyecektim. Tabii ki de al. Yatağını da geç. Birazdan öğle uykusuna uyuyacaksın çünkü. Tamam, zaten ben anne sütümü içtim, öğle sütümü. Tamam, çok iyi. Şöyle yapalım. Takacaksın ya. Tamam. Dur, uyumadan önce kafana biraz şöyle. Heh, çok iyi. Evet. Şimdi şöyle geç bakalım. Sıkıldım ben telefonu verdim tabii. Hadi bakalım sen uyu, ben de o sırada ne yapayım ya. Akşam sütümü doldururum. Akşam sütü çilekli. Neyse ben çilekli süt içeceğim. Oh be. Şöyle ben de hemen düzenleme yapayım. Ah. İnşallah uyumuştur ya. Yoksa çok uğraşacaktım. Ben de sonra yine aldığım şeyleri dizeyim en iyisi. Bu arada arkadaşlar canı çeken için izleyelim. Ha, yeni küçük oyuncağı. Ve diğerlerini de alalım. Ay yanına oyuncaklarını almamış. Hemen koyalım. O hep oyuncak. Anne oyuncaklarımı almayı unuttum diyecektim ben de. Tamam. Ben koydum yanına. Numaralarını da koyalım özellikle. Evet. Hadi bakalım sen uyu, ben sana sürpriz şeyler yaptım. <gasps> Yaptın. Çok güzel sürpriz şeylerim var. Uyanınca görürsün. Birazdan uyanacaksın zaten. Uyu bakalım, on dakika zaten bu uyku. Biraz fazla mı abartı oldu ya kağıtların üstüne. Şöyle koyalım. Yok yok, böyle de dökülür. En iyisi şöyle tutmak. Sürprizleri hem arkaya koymak da. Öyle uykusu bitince.
Hadi bak, kalk bakalım. Şöyle koyalım şimdilik. Kalk bakalım. Yatağını toplayalım. Tuvaletin varsa gir. Gel dön. Akşam sütünü iç, sonra oyun oyna, tamam mı? Akşam bir de uyumadan önce içeceksin. Ay bu burada kalmış. Unutmuşuz. Bu kutu da küçücük ya. Hiçbir şey girdiremiyorum. Bu kadar kutu mu olur? Neyse. Geldim anne. Dur hemen kolonyanı sipelim eline. Yeter bu kadar. <clears throat> Sürpriz vardı. Bak. Can çeken için özür dilerim. Arkadaşlar başka bir şey bulamadım da. Bak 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 ne aldım. Aa, çok güzel. Hangisini yiyeceksin? Ama şimdi yeme, tamam mı? Yarın yersin. Yok, tam bir tane yiyebilirsin. Çilekli. Akşam sütünü çilekli ya. Tamam anne. <laughs> Akşam sütümü hemen içeyim. Tamam, ben senin uyutunca çikolatalı süt içeceksin. Nam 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 nam. Çok güzel hadi. Ee, hadi bakalım duşa gir şimdi. Şampuanını da tık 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 tık. Tamam gel. Şimdi oyun oynayacak mısın? Çok az oynayacağım. Zaten senin de az vaktin kalmış. Al. Ve bir tane daha oyuncak aldım yanına. Yani iki tane oyuncak aldım bak. Hmm, şöyle. Hadi bakalım çocuklar. Bakın benim çocuğumla tanışın. Tanışabilirsiniz. Of neyse anne çok sıkıldım, ben uyuyacağım ya. Tamam. Çikolata sütünü iç öyle uyu. Benden tak bakalım. Tamam. İşim bittiğinde kaldırsın, ben senin odanı toplayayım. Ay, tamam, çok iyi düzen oldu. Oh, ben uyuyacağım. Sen ver bana. Evet arkadaşlar, bugün de o kadar son. Çok arkadaşlar. Kanalıma isterseniz görüşürüz. Bay bay.